Türkiye'nin otomobili TOGG'un ilk sahipleri belli oldu. Çekilişte ismi çıkan şanslı ilk yirmi bin kişi şimdiden plan yapmaya başladı. Yedek listeye girenlerse sıranın kendilerine gelmesini bekliyor.
Bir hayal gerçek oldu. Türkiye'nin otomobili TOGG'un ilk sahipleri noter huzurundaki çekilişle belirlendi.
TOGG'un T on X modeline sahip olmak için yüz yetmiş yedi bini aşkın vatandaş çekilişe katıldı. Onlardan birisi de Abdullah Tatlıcı'ydı. O da dün mutlu haberi aldı ve on dokuz bin altı yüz yetmiş sekizinci sıradan kuraya hak kazandı.
Oğluyla kararlaştırdı. Çekilişe İstanbul'dan katıldı. TOGG'un ilk sahiplerinden biri oldu. Bu haberi sosyal medyasından duyurdu.
Hemen hemen diyebilirim ki size iki dakika içerisinde yüzlerce mesaj geldi. Abi inşallah Kosova'ya, Prizren'e, Saraybosna'ya da bu araçla gelirsin de Türkiye'nin milli gücünü, milli teknolojisini burada da görürüz diye mesajlar attılar.
Başka bir talihli Bayram Yüksel çekilişe Ankara'dan katıldı. TOGG'la ilk seyahatini memleketi Trabzon'a yapacak.
Ülkemizin yerli ve milli aracı olduğu için e, hiç tereddütsüz katılmaya karar verdim. Hatta çok bir iki tane de alabilir miyiz diye, yani hem katkı yapmak hem de araçları e, aile geniş bineriz. Ama kimsenin hakkına girmeyelim diye bir taneyle yetindik.
Çekilişte yedek listeye girenlerse TOGG sahibi olacakları günü bekliyor.
Büyük bir gurur veriyor bana bu. Ben üç tane yazıldım. Sadece bir tane de yedek çıktı. Dört gözle de bekliyorum. Neden bekliyorum? Ben Türk'üm, milliyetçiyim. Böyle bir şeyle de bayağı bir gurur duyuyoruz yani. Hemen inşallah en kısa zamanda döküleri de çıkar.